Fırat Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı akademik açılış programı Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Düzenlenen programa Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Baro Başkanı Melih Efe, Elazığ İl Jandarma Komutanı Albay Murat Evren, fakülte dekanları, öğretim üyeleri, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı. Program saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, yeni eğitim öğretim yılında Fırat Üniversitesi'ne yerleşen öğrencileri tebrik edip tavsiyelerde bulunurken üniversitenin başarılarından bahsetti.
Öncelikle Yükseköğretim Kurumları sınavında gösterdiğiniz başarı ve Fırat Üniversitesi ailesine katılmanız ve bu sene üniversitemize yerleşen on bin otuz beş öğrencimiz arasında girebilmiş olmanız nedeniyle sizleri canı gönülden kutluyorum. Bu eğitim öğretim yılında başlamış olduğunuz üniversite hayatınızın ufuk açıcı ve üstün başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum. Fırat Üniversitesi'nin sahip olduğu ulusal ve uluslararası başarının altında hiç şüphesiz kurulduğu günden bu yana temelinde bu etik değerler ve ilkelerin yanı sıra başta kurucu rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Temizer ve şimdiye kadar görev almış tüm rektörlerimizin ve personelimizin ufuk açıcı vizyonu ve felsefesi yer almaktadır. Son dört yılda dünyanın en etkili bilim insanları listesinde ilk yüzde ikilik dilime girme başarısını göstererek bu sıralamada Türkiye'nin en başarılı ikinci üniversitesi olmamızı sağlamışlardır.
Fırat Üniversitesi eski Rektörü Profesör Doktor Eyüp Günay İspir ise Fırat Üniversitesi'ne yerleşen öğrencilere başarılar dilerken üniversitede Doğu Anadolu Projesi'nin yapıldığı dönemdeki başarılarını da anlattı.
Sizleri özellikle böyle bir köklü üniversiteye gelip eğitim almak için buranın öğrencisi sıfatını kazanmanızdan dolayı da sizleri tebrik ediyorum ve büyük bir onur vesilesi olduğunda sizlere ifade etmek isterim. Çünkü her dalda gerek bilimsel, gerek kültürel, gerek sportif, gerekse ekonomik konularda üniversite her açıdan önemli noktalara, önemli meselelere, önemli konulara çözüm getirmek suretiyle imzasını atmıştır. Doğu Anadolu Projesi'nin yapıldığı dönemde özellikle beş üniversite konsorsiyum halinde bir araya gelmişti ve güneyde Hakkari, kuzeyde Kars, uçta da Malatya üçgeni içerisinde kalan on altı şehrin Doğu Anadolu Projesi adı altında envanterinin bütün ekonomik sektörler itibariyle yapılması başarısı ve temeli bu üniversitenin içerisinde atılan bir tohumla yeşermişti.
Program, üniversitede akademik ünvan alan profesör, doçent ve doktor öğretim üyelerine cübbelerinin giydirilmesiyle sona erdi.